Birce ve Zeytin Ağacının Sırrı, Muğla'da Masal Yolculuğu. Birce adında hayal gücü çok geniş bir çocuk varmış. Bir gün kitaplığında eski bir kitap bulmuş, kapağında bir zeytin dalı ve altın harflerle şu yazıyormuş: Zamanı dinlemek istiyorsan, Muğla'ya git. Birce hemen valizini toplamış, yola koyulmuş. Rüzgar ona dost, kuşlar ise yol arkadaşı olmuş. Muğla'ya varınca ilk durağı Akyaka olmuş. Azmak Nehri kıyısında suyla yarışan ördekleri izlemiş, çam ormanlarının gölgesinde yürümüş. Birce suya yaklaşınca bir balık ona fısıldamış, burada zaman su gibi akar ama hatıralar hiç solmaz. Sonra yatağın yakınlarındaki antik Stratonikeia kentine gitmiş. Mermer taşlar arasında dolaşırken bir sütun ona gülümsemiş. Biz burada sevdayla savaş, gururla zaman yaşadık. Birce'nin gözleri parlamış. Tarih konuşuyorsa, masal gerçek olmuş demektir. Bir köy pazarında teyzelerle tanışmış. Ona kabak çiçeği dolması, ekşili balık ve tabii ki Muğla saraylısı ikram etmişler. Teyzeler demiş ki, bizim yemekler sevgiyle yoğrulur. Bir lokmada bin yürek vardır. Birce ağzını silerken gülmüş. Bu yemekler kitaplara konu olur. Dalyan'da sazlıkların arasında tekneye binmiş. Bir karetta karetta başını sudan çıkarıp ona şöyle demiş. Biz bu kıyılarda hem denizi hem zamanı koruruz. Kumdan kaleler değil, hatıradan evler yaparız. Birce, İztuzu plajında kumlara bir kalp çizmiş. Bu şehir denizin kalbiymiş. Yolunu Köyceğiz'deki pazara çevirmiş. Burada sabunlar, el yapımı kilimler ve seramikler bulmuş. Ardından Milas'a gitmiş, halı atölyelerinde desenleri dokuyan eller onu çok etkilemiş. Bir usta şöyle demiş, her düğümde bir düş, her renkte bir yüzyıl gizlidir. Birce, Muğla'dan ayrılırken bir zeytin ağacının altına oturmuş. Rüzgar yapraklarla birlikte bir melodi mırıldamış. Günlüğüne şunu yazmış. Muğla, sadece bir şehir değil, denizle konuşan taşlar, yemekle anlatılan sevda, tarihle büyüyen kalptir. Bir gün yolun düşerse, masalın seni bekliyor olur. Bir sonraki gezimiz hangi şehire olsun yorumlarda bizimle paylaşın. Bize destek olmak için YouTube, Instagram ve TikTok kanallarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın.